Aşağıdaki cümlelerin hangisinde m veya ma eki isim fiil oluşturmak için kullanılmıştır? İki görevde kullanılır arkadaşlar m eki, biliyorsunuz. Okumaya başladı dediğimizde arkadaşlar bu bir fiilimsi ekidir. Emir kipinde kullanırsa kitap okuma dersek arkadaşlar bu da olumsuzluk ekidir. Geçmeyin bir daha bu yoldan, geçmeyin arkadaşlar olumsuzluk ekidir. İsim fiil eki değildir. Gülmesi hep çok iştendi. Gülmesi, evet, bir kere daha olumsuz yapılabiliyor biliyorsunuz. Gülmemesi. Olumsuzluğu yapabiliyorsa bir fiilimsi arkadaşlar fiilimsi özelliği devam ediyor. Buradaki m eki olumsuzluk eki değildir. Fiilimsi ekidir. Buradaki çiçekleri sulama yine emir kipinde kullanılmıştır arkadaşlar. Fiilimsi değildir. Geç oldu. Bence bu saatte gitmemelisin. Buradaki m eki yine olumsuzluk ekidir. Diğeri meli eki gereklilik kipidir.